Başladık.
Şimdi burada bir kısım var, onu da açıklamak istiyorum. IGV isimli bir programın kullanımı. Bu Integrative Genomics Viewer adı verilen bir program. Hem Mac'e hem Windows'a hem de Linux sistemlerine yükleyebilirsiniz. Bunu yüklemek istiyorsanız solda Java Included versiyonlarını yüklemenizi tavsiye ederim. Çünkü bazenleri Java uyumsuzluğu oluşturabilmekte. Burada Windows'u seçerek yükleyebilirsiniz. Kendi Java'sıyla birlikte yüklenecektir. Bu programla aslında hizalama dosyalarını görselleştirebilme imkanınız var. Hem hizalama dosyalarınızı görselleştirebilirsiniz hem de varyant dosyalarınızı ekleyerek varyantlarınızı görme imkanınız var. Bunu kullanmak için öncelikle sol üstte Genomes isimli kısımdan Load Genome from File'ı seçmelisiniz ve benim aslında ve oluşturduğum dosyaları indirmeniz gerekecektir. Burada ben indireceğiniz dosyalar aslında şu dosyalar arkadaşlar. E. coli'nin referans dosyasını indirmelisiniz. Bir bu. İkincisi BAM dosyasını indirmelisiniz. Yani varyant çağırmak için kullandığınız BAM dosyasını indirmelisiniz. Burada ve bu dosyanın indekslenmiş ve versiyonunu indirmelisiniz ki bu IGV programı bunu açabilsin. Son olarak da varyant, en son oluşturduğunuz varyant dosyasını indirmelisiniz. Ancak biz önce E. coli'nin referans genom dosyasını yüklüyoruz. Ardından load from file'a gelip BAM dosyasını yüklüyoruz. Varyant çağırma işlemini gerçekleştirdiğimiz BAM dosyasını yüklüyoruz. Buradaki sağ artı eksi kısma basarak yakınlaşabilme imkanımız var. Üstteki kısım aslında yüklediğimiz referans genomu bize göstermekte. Burada dikkat ederseniz pozisyonlar görme imkanımız var. Şu anda 5581 baz çiftlik bir pencere üstünde inceliyorsunuz. Şu anda incelemekteyiz. Alt kısım ise hizaladığımız DNA okumalarını bize göstermekte. Dikkat ederseniz bunlar oklu biçimde. Yani ileri ve geri okumalar görme imkanımız var şu anda.
Bu soldan, yani sağa doğru ok aslında ileri okumayı temsil etmekte. Sola doğru olan ok ise bir anlamda geri okumayı temsil etmekte. Buradaki dalgalı kısım ise arkadaşlar okuma derinliği ifade etmekte. Buraya gelip mesela bir pozisyona baktığınızda o pozisyon ile ilgili birçok bilgiye erişme şansınız bulunmakta. Hangi referans genom üstünde olduğu, hangi pozisyonda olduğu, o pozisyonda kaç tane okuma olduğu gibi bilgiler karşınıza gelmekte. Burada mesela 11 tane okuma var. Ve bu 11 tane okumanın 11'i de T. Efendim Berfin.
Hocam okuma derinliğinin ideal bir aralığı var mı?
Yani bunu sabah Sibel'le de tartıştık. Aslında sizin çalışma yaptığınız organizma ile ilgili bir şey. Eğer ki bakterilerle çalışıyorsanız 10x belki çok iyi bir okuma derinliği olmayabilir. Ama belki bir insanla çalışıyorsanız 10x iyi bir okuma derinliği de olabilir. Bu şekilde. Ardından VCF dosyamızı da yüklemeliyiz. Yani varyant dosyamızı. Bunu da yine aynı şekilde file'a basıp load from file'a bastığımızda final variants'ı eklediğimizde burada artık yeni bir kısım açılıyor. Ve varyantlarımızı görme imkanımız var. Şu anda bu bölgede hiçbir varyant yok. Biz böyle varyantın olduğu bir kısma bakalım. Burada mesela I var arkadaşlar. I gibi bir harf var. Burada bir insersiyon varyantı bulmuşuz. Burada varyant kısmına baktığımızda zaten renkli bir işaretle bize aslında o varyantı göstermekte. Bize bir homozigotik bir varyant olduğunu bize ifade etmekte ve bu bölgede bir insersiyon var ve bir T bazı bu bölgeye inserse, yani bu bölgeye girmiş. Bu T bazı aslında canlımızın referans genomunda yok ama bizim incelediğimiz deneyi yaptığımız aslında organizmada bir insersiyon gerçekleşmiş. Bunun dışında burada da başka bir varyant bulduk. Bu varyant büyük bir ihtimalle bir tek nükleotit varyantı. Bunun üstüne bastığımızda Bulamadım tam. Kaçırdım orayı. Tam aslında herhalde bunun üstüne basmam gerekiyor. Evet, burada da bir varyantımız var. Hangi pozisyonda olduğunu görme imkanınız var. Bunun dışında DNA okumalarının üstünde tek tük de olsa farklı mismatch olarak ifade edebiliriz. Belki varyant da diyebiliriz aslında var. Ancak bunlar varyant olarak adlandırılmamış. Çünkü bunlar büyük bir ihtimalle okuma hatası olarak ifade edebilir. Ancak varyanta baktığınızda dikkat ederseniz tipik bir şekilde bütün okumaların üstünde aslında o pozisyonda o değişimi görmeniz gerekmekte. Bunun dışında okumaların üstüne basarak da o okumalar hakkında ayrıntılı bilgileri elde etme imkanınız var. Gerek o okumanın uzunluğu, hizalama kalitesi olsun, figure string olsun. Yani aslında SAM formatı içerisinde bulduğunuz her türlü bilgiye bu programdan da erişebilme imkanınız var. Bu kadar. Senin ekleyeceğin bir şey var mı acaba Tuğçe?
Şunu düşünebilirim. Bir dakika. Görüntümü de açayım. Bunu isteyen arkadaşlar indirip kendileri deneyebilir ve mesela bir soruları varsa yine herhalde bize dönüş yapabilir. Özellikle kış okulu boyunca. Çünkü hani normalde hatırlamıyorum bilgisayara geçen yıl indirtmiş miydik ama bazen yapabildiğimizde yapmaya çalışıyorduk ki herkes kendisi deneyebilsin diye birazcık büyük bir program aslında. Yani biz hazır etraftayken eğer ki bu programı kullanacağınızı düşünüyorsanız indirip deneyebilirsiniz. Onu söylemek istedim.
Hocam ben bir şey daha sorabilir miyim? Buna farklı popülasyondan örnekler ekleyip hepsini bir yerde görebiliyor muyuz? Yani bu program onun içinde kullanılıyor mu?
Kullanılabiliyor diye biliyorum açıkçası. Ekleyebilirsiniz. Onları da ekleyip inceleyebilirsiniz. Birden fazla.
Anladım. Anladım. Sağ olun.
O zaman başka soru yoksa ekranımı kapatıyorum arkadaşlar.
Tamam.